Abi yine mi ya? Vallahi artık dayanamıyorum sevgililer günü muhabbetine. on dört Şubat'tan sonra gelmiş. Ben ne yapayım öyle sevgiliyi ya? Bilmiyorum. Ama bu sene de yalnızdı. Orası kesin belli oldu yani. Abi gelene bak. Bu sene de yalnızmışız. Gelir mi sence de? Ha? Gelmez mi? Var Pelinleri melinleri arayayım. Ne yapıyor? Var mı programları? Alo Pelin. <clears throat> Var mı programınız ya? Akşam bir şeyler mi yapsak? Ha, yok ya, siz şey yapın ya ikiniz. Yok yok hayır, hayır abi, olur mu öyle şey? Siz ikiniz şey yapın, ben, ben zaten başka arkadaşlar da şey yapmıştı, yazmıştı. Şey yaparım, onlarla çıkarım, haberleşiriz zaten. Hadi görüşürüz. Bay bay. Alo.
Ee Beliz, bu sene de mi yalnızsın ya sevgililer gününde?
Abi evet, ne yapayım? Yok ki. Olsa ben hayır mı diyeceğim? Adam yok. Ben ne yapayım yani?
Olsun ya, bulursun elbet. Zaten bekarlık sultanlık, çok da takma kafana yani.
Tabii tabii. Mükemmel, sorma. Sultanlıkta yaşıyorum yani. Öpüyorum neyse seni, konuşuruz sonra. Alo. Abi yok ya, var benim programım. Oğlum var vallahi, yemin ederim var. Bir çocuk vardı yani, şey yapıyorduk, konuşuyorduk. Onunla yemeğe çıkacağız. Aynen aynen, var benim programım. Yok abi, yalnız değilim ya. Tamam tamam, öpüyorum çok seni, haberleşiriz. Hadi bay bay. Ay yalan söyleye söyleye imanımız gevredi anasını. Ulan koskoca şehirde bir adam yok mu be? Bu kadar mı yalnız olur bir insan? Hepinize yazıklar olsun, ben gidiyorum.
Dostlarım, yalnızım yalnız.
Şu an kayıttayız.
Çok komik. Bana bak. Dur dur. Ne yapacaktım ben?
Beliz bir dakika dur, bir şey söyleyeceğim.
Alo Pelin. <laughs> Sen varsın ya karşımdaki misin? Ne kadar.
<clears throat> Sokak köşe kalmadı.
Anlamadım sokak.
Dur bir dakika.
Anlamadım sokak.